Öykü ne yapıyorsun?
Bebeğimi kuma gömüyorum anne.
Bebeğini kuma mı gömdün?
Evet. Doğru.
Ya dalga götürürse onu?
Götürmez. Yakalarım.
Bir merhaba der misin?
Merhaba arkadaşlar.
Evet, Öykü sudan ürküyor.
Tamam.
Aa, bak bak Öykü şimdi dalga olacak. Bak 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 bak. Kocaman bir tekne geçiyor. Dalga olacak anneciğim. Biraz daha geriye gitmek ister misin?
Ne?
Geriye gidelim mi? Şimdi dalga gelecek. Korkacaksın.
Aa, dalga geliyor.
Hadi kalk bakalım. Biraz geriye doğru gidelim.
Yok. Kolay.
Hoşuna gidiyor mu?
Evet. Hadi sana gelebiliyorum. Yani ben sana gelmek istiyorum.
Elimi tut.
Yok yok yok. Ben sana geleceğim. Bir tanecik oraya geliyor musun? Gelir misin? Bir tanecik.
Neden koşuyorsun?
Geliyorum sana ya. Geldim.
O tarafa doğru yürü. Plajda gördüğü bütün herkes onun arkadaşı. Herkesin yanına gidiyor.
Ay dalga bana kızdı ya.
Tanışabilir miyiz arkadaşım diyor. Ne oldu anneciğim?
Dalga bana kızdı. Dalga. Dalga. Küstüm dalga. Küstüm dalga seninle.
Hayır Öykü. Öyle yapmayalım.
Baba.
Bizim burada son günümüz. Öykü suya alışmadan artık İstanbul'a döneceğiz. Kızım. Nereye gidiyorsun Öykücüm? Hayır. Sen gel bu tarafa. Bak bak çantana dalga geldi bak. Bak çantana dalga geldi. Koş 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 koş. Aferin.
Sana kocaman su getirdi. Ve bebek Sevdim sana. Gel. Baba. Bak. Ne? Anlamadım.
Bir şey getirecek. Gitme, gel gel gel. Ha, onu izin almadan kullanamayız ama.
Ama
Bak kovasını getiriyor.
evet diyorum. Ben de
Onu ver ona. İzin istemen gerekiyor. Onun eşyası o.
ay gidiyor kaç.
Ona ver.
Ben de oynayabilir miyim?
Murat nasıl böyle? Hayır, bu değil. O dalga dalga.
Bu.
Oynatın mı oğlum?
Oynasın sen onu.
Oynat biraz daha. Yeşilini ver, yeşilini ver. Yeşilini ver.
Ha, bunun içine kum doldurmak istiyor.
Var.
Murat bu tarafa doğru koy.
Ben istiyorum.
Dalga oynat.
Alabilir miyim de arkadaşına?
Alabilir miyim? Ben böyle. Tamam.
Hadi yap bakalım. Arkadaşın gösterdi sana.
Sonra tamam.
Öykü hemen tırmaşarak kendine bir arkadaş edindi.
Ben ya da şöyle koyayım. Ay görüyor musun kendini? Aa! Bıraksam ben gidiyorum ha. Ay ne yaptın?
Kum doldurdu kızım.
Kocaman su. Ben de ona yardım edeyim.
Olsun.
Ben böyle olur bunlar oluyor bak. Ha, öyle mi alacağım? Evet. O zaman o gitsin.
Güzel güzel oynayın, tamam mı çocuklar?
Tamam.
Bay bay yap Öykü.
Bye bye.
Hoşçakalın.